Taş Köprü hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Vallahi kardeş yani Taş Köprü uzun yıllardır kullandığımız bir yer. Eskiden buralarda mesela daha çok satıcılar falan oluyordu. Ondan sonra arabalar falan geçiyordu. Şimdi arabaya kapattılar ama bilmiyorum yani bu sefer de motosikletlerden illallah ettik. Ondan sonra satıcılardan illallah ettik. Yani bence biraz daha korunması gereken ya da üstüne düşülmesi gereken bir konu.
Hani böyle bir hani evet.
Böyle tarihi bir köprünün biraz daha korunması gerektiğini düşünüyorum.
Şey mi düşünüyorsunuz yani böyle bir tarihi eseri bu şekilde kullanmamaları gerektiğini mi düşünüyorsunuz?
Yani tabii ben halkın yani yeterince bir özveriyle bu köprüyü değerlendirmeye çalıştıklarını düşünmüyorum yani. Ne bileyim temizlik açısından olsun, duvarlara yazılan yazılar olsun, kullanış şekilleri olsun. Mesela burada trafiğe kapatıldı diye motosikletler girmesin diye taş koymuşlar ama görüyorsunuz her türlü araç girebiliyor, her türlü şey girebiliyor yani burada bazen hızlı gidiyorlar, insanlara çarpıyorlar, rahat yürüyemiyor insanlar burada bazen yani. Bence bu konuya biraz daha önlem gösterilmeli yani.
Adana Taşköprü, Seyhan Nehri üzerinde yer alan köprüdür. Seyhan ve Yüreğir ilçelerini birbirine bağlar. Roma İmparatorluk dönemine ait Taşköprü, Adana'nın en önemli simgelerinden biridir. Adana Arkeoloji Müzesi'nde bulunan kitabesine göre 1700 yıllık olan köprü 4. yüzyılda Roma İmparatoru Hadrianus tarafından Augustinus adlı bir mimara yaptırılmıştır. Yüzyıllarca Avrupa ile Asya arasında önemli bir köprü olmuştur. Dünyanın hala kullanılan en eski köprüsü unvanına sahiptir. 2006 yılında geçirdiği onarımdan sonra köprü araç trafiğine kapatılmıştır. Harun Reşit Köprüyü bazı eklerle Adana Kalesi'ne birleştirmiştir. 9. yüzyıl başında Harun Reşit'in oğlu olan 7. Abbasi halifesi Memun tarafından onartılmıştır. 3. Ahmet, Kel Hasan Paşa ve Adana Valisi Ziya Paşa tarafından da değişik zamanlarda tamirat görmüştür. Bu üç onarımın yazıtları mevcuttur. Son onarım 1949 yılında yapılmıştır.
Çok uzun yıllardır Adana'da yaşıyorum. Evet ve muhteşem bir eser. Bildiğim kadarıyla dünya üzerinde hala kullanılabiliyor olan en eski köprülerden bir tanesi. Hatta birincisi diyebilirim. Çünkü 4. yüzyılda, yani 385 yılında galiba yapılmış bir köprü. Roma İmparatoru yapıyor ama sonra Harun Reşit tarafından Adana Kalesi'yle birleştiriliyor. Ve birkaç Türk büyüğü tarafından en son Adana Valisi Ziya Paşa tarafından da onarılmış bir köprü. Yıllar önce köprü trafiğe açıktı ama kapandıktan sonra hem yayalar için hem de köprünün korunması açısından çok iyi oldu gerçekten. Çünkü çok yıpranıyordu trafiğe açıkken ve çok kalabalıktı. Şimdi rahatlıkla gelen bütün turistler, gezmeye gelen insanlar, yayalar buradan geçerken kullanıyorlar. Tabii yapılışının sebebi gezmek değil. Yapılırken insanlar bu köprüyü uzun yıllar boyunca Asya ve Avrupa arasında bir köprü olarak kullanmışlar ve ticaret yolu olarak kullanmışlar buraları. Yani umarım bizden sonraki nesiller de güzel bir şekilde sahip çıkarlar.
Baran yolu, Balcalı, Baran yolu, Balcalı. Oğlum ben niye almıyorum?
Üniversite öğrencisiyim Adana'da, Çukurova Üniversitesi'nde. Taşköprü hakkının geçmişi hakkında bir bilgi sahibi değilim açıkçası. Ama Adana'nın tarihi güzelliklerinden biri olduğunu kesinlikle destekliyorum. Herkesin gelip bir defa da olsa görmesi, üzerinde dönemlerine göre simit, ayran vesaire şalgam içmesi güzel oluyor. Adana'nın gerçekten güzelliklerinden biri diyebilirim, bu kadar.
Taşköprü 319 metre uzunluğunda ve 13 metre yüksekliğindedir. 21 kemerinden 13'ü ayaktadır. Ortadaki büyük kemerde iki aslan kabartması görülmektedir. Dünyanın halen kullanılan en eski köprülerinden biri olarak bilinmektedir.